Yeniden merhabalar. Bugün Snapchat üzerinden video formatında bana göndermiş olduğunuz soruların yanıtlarını sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda videonun son kısmında sizlere iki farklı hediyem olacak. İlki son dönemde en sevdiğim makyaj fırçam. İkincisi de artık benimle özdeşleşen, gelmiş geçmiş en sevdiğim, en beğendiğim ojem. Hediyelerimi merak ediyorsanız ve kazanmak istiyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer beğenirseniz her zamanki gibi beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Yaşındasın?
yirmi beş yaşındayım.
Seçme şansın olsaydı hangi yaşını seçerdin? Yani hangi yaşta kalmak isterdin?
Hayatımdaki her şeyi oturttuğum otuz yaşıma gidip orada kalmak isterim.
Hayatta en çok korktuğun üç şey ne?
En çok korktuğum üç şey, öncelikle ismini hatırlamak bile istemediğim o korkunç hastalık. İkincisi sevdiklerimi kaybetmek. Üçüncüsü de asansörde kalmak.
Benim sorum, çocukken büyüdüğünde ne olmak isterdin?
Vallahi bu sorunun yanıtı birazcık karışık. Ee, çok küçükken dansöz olmak istiyormuşum. Sonrasında da matematik öğretmeni.
Uzun süredir severek takip ediyorum. Sorum da e, üniversite hayatında sıkıldığın dönemlerde kendini nasıl motive ettin?
Benim eğitim hayatım bayağı sıkıntılı oldu. Özellikle lise birden sonra çok tırmalayarak okuduğumu söyleyebilirim. Ve çoğu zaman motivasyonumu, hatta umudumu kaybettiğim oldu. Bu dönemde neyse ki blog yazmaya başlamıştım ve gerçekten yazılarımın okunması, fark edilmem benim için inanılmaz bir moral ve motivasyon kaynağıydı.
Bu işe nasıl başladığınızı anlatır mısınız? Ee, bir de bu işin sonucunun buralara kadar gelebileceğini tahmin ediyor muydunuz? Bu arada sizi çok seviyoruz.
Bu işe aslında blog yazarak başladım. Yani kanalımı açmadan önce kozmetik üzerine yazdığım bir blogum vardı. Zaten video fikri de blog yazarımı pekiştirmek amacıyla ortaya çıkmıştı. Üniversite ikinci sınıfta İtalya Roma'dayken çok moralim bozuktu. Hatta hayatımın en kötü gününü geçirmiştim. Hatırlamak bile istemiyorum. Fakat her şeyde vardır bir hayır lafına bir kez daha inanmama sebep olan bugün de gittim MAC'ten toplu bir alışveriş yaptım ve neden bunu insanlarla paylaşmıyorum diyerek ilk blog yazımı yazdım ve her şey böyle başladı. Bu işin buralara geleceğini değil hayal etmek, bir başkası söylese kahkahalarla gülerdim herhalde.
Dövmen var mı? Yoksa dövmen yoksa hiç dövme yaptırmayı düşündün mü?
Hayır, dövmem yok ve yaptırmayı düşünmüyorum. Bir dönem düşünmüştüm on dokuz yirmi yaşlarındayken fakat şimdi iyi ki yaptırmamışım diyorum.
Bir mağazadan sınırsız alışveriş yapma hakkın olsaydı ve bunun için sadece bir günün olsaydı hangi mağazayı tercih ederdin?
Aslında bu sorunun cevabı MAC veya Sephora olabilirdi ama sanırım normal şartlarda maddi durumumun oradan alışveriş yapmaya izin vermediği bir mağaza olurdu. Nasılsa her şey bedava ve sınırsız. Ee, büyük ihtimalle çanta alışverişi yapardım.
Görkem'cim merhaba. Ee, sana şunu sormak istiyorum. En beğendiğin erkek parfümü, belki en çok yakıştırdığın parfüm hangisi? Bu arada seni çok özledim. Görüşürüz.
Ali Rıza'cığım, yemyeşil görüntünle yine farkını ortaya koymuşsun. Benim gelmiş geçmiş en sevdiğim erkek parfümü babamın kokusu, o da Dolce and Gabbana The One.
Benim sorum şöyle olacak. E, hayatında mucize olarak adlandırabileceğin bir olay yaşadın mı? Öpüyorum seni çok. Kendine iyi bak.
Bu çok güzel ama bir o kadar da zor bir soru. Sanırım hayatımda mucize olarak adlandırabileceğim birden fazla durum ve olay var. Fakat en önemlisi, en içimde olan, en yakınımda olan şey YouTube büyük ihtimalle. Çünkü ben bir gün kendi kendime yazılar yazarken, sadece kafam dağılsın diye video çekerken bir gün videolarımın yüz binlerce insan tarafından izlenileceğini asla ama asla hayal edemezdim.
Lisede en sevdiğin ders ya da yok. Ee, en iyi olduğun ders.
Bunu cevaplamak benim için inanılmaz kolay. Çünkü lise hayatımda en sevdiğim ve en başarılı olduğum iki ders de aynıydı. Zaten başka da hiçbir <laughs> derste başarılı değildim. Birincisi İngilizce, ikincisi de matematik.
Merhaba Görkem, ben Gizem. Benimki hem bir soru hem bir teklif aslında. Bir takipçinle büyük bir kozmetik alışverişi yapmak ister miydin? Böyle bir şeye açık mısın?
Böyle bir şey tabii ki açığım, hatta fazlasıyla açığım. Öyle ki iki farklı takipçimle daha önce böyle bir alışveriş yaptım. Eğer arzu edersen keyifle sana da eşlik ederim. Böylece belki yeni bir arkadaşlar kazanmış olurum.
Yabancı dizi izler misin? Eğer izliyorsan favorin hangisi?
Son dönemde yabancı dizi izlemiyorum ama şu ana kadar en sevdiğim yabancı dizileri sana sayabilirim. İlki Lost, ikincisi The Mentalist, üçüncüsü maalesef yayından kaldırılan Terra Nova, dördüncüsü Fringe, beşte Prison Break.
İlk sorum şudur ki, YouTube'da bir video açtığında ilk baktığın üç özellik nedir seni o videoda tutan?
Mükemmel bir soru. İlk baktığım şey videonun görüntü kalitesi, ikinci baktığım şey videonun uzunluğu ve sonuncusu da konuşan kişinin üslubu ve dili nasıl kullandığı.
İlk videonu çektiğinde hiç böyle korktun mu izlenme alınmayacak falan diye?
Ya izlenmezse diye değil, ya çok izlenirse diye korkmuştum. Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. E, çünkü yükler yüklemez bayağı bir pişman olmuştum ama şimdi iyi ki de yüklemişim diyorum.
Ünlülerden biri annen veya baban olsaydı kimin olmasını isterdin?
Dünyaya yüz kere gelsem ve annemi ve babamı seçme şansım olsa yüz defa kendi annemi ve babamı seçerim. Fakat Firdevs Yöreoğlu gibi bir teyze olsaydı arkamda fena olmazdı bence. Çok daha farklı bir yerde olurdu.
Abla, benim sana iki tane sorum olacak. Bir tanesi Türkiye'de en sevdiğin erkek oyuncu. İkincisi ise şu sıralar ya da en sevdiğin şarkı. Şimdiden cevapladığın için teşekkürler.
Bence bizim çok başarılı oyuncularımız var. Aklıma ilk gelen erkek oyuncular Mert Fırat, Emre Kınay, Çetin Tekindor tabii ki de. Tek bir tane şarkı seçmemin imkanı yok ama ilkinde Türk erkek oyuncuyu sordun ya, o yüzden bunu da Türkçe şarkı gibi düşünüp yanıtlayabilirim. En sevdiğim Türkçe şarkı Ezginin Günlüğü, Düşler Sokağı.
Sorum Snap'lerini kaç kişi gördüğünü, bunu çok merak ediyorum. Seni çok seviyorum, videolarını çok severek izliyorum. Görüşürüz.
Snap'lerimi günde ortalama on sekiz on dokuz bin kişi görüntülüyor.
Görkem merhaba. Benim aklıma bir soru gelmedi ama iyi ki varsın. Videolarını izlerken çok keyif alıyorum.
Sana kocaman öpücük.
Asıl sen iyi ki varsın. Hatta hepiniz iyi ki varsınız.
Seni çok seviyorum. İlk olarak bunu söyleyeceğim ve sırf snap çekmek için kalktım, hazırlandım. Lütfen videonun en büyük hayalini açıklar mısın?
Çok teşekkür ederim sırf bana soru sormak için hazırlandığın için. Çok hoş görünüyorsun ayrıca. Benim cevabım çok basit. Hayattaki en büyük hayalim annem ve babamınkisi gibi bir evlilik yapıp sağlıklı bir kız çocuğumun olması.
Kötü yorum geldiği zaman ne hissediyorsun? O insana karşı kötü bir duygu besliyor musun? Ya da
Yapılan olumsuz yorum eleştiri adı altındaysa ve gerçekten bana faydası dokunacaksa hoşuma bile gidiyor diyebilirim. Ama eğer kötü yorumdan kastım küfür, hakaret veya kalp kırıcı bir şeyse gerçekten e, üzülüyorum. Eskiden olsa sinirlenirdim. Sadece artık e, üzülüyorum. <laughs> Yapacak başka bir şey yok.
Merhaba Görkem, hayatında fondöteni söyler misin?
Tabii ki de MAC'in Face and Body fondöteni.
Başka bir ismin, ikinci bir adın var mı?
Evet, ilk ismim Zeynep. Zeynep Görkem Karman tam ismim.
Merak ediyorum, kedinizin adı neden Üzüm? Trabzon'dan selamlar.
Kedimin ismini annem koymuştu. Gözleri üzüm kadar iri ve yeşil olduğu için ismi Üzüm. Ayrıca benden de kocaman sevgiler.
Kaç dil biliyorsun, bir de hangi dilleri öğrenmek isterdin?
Ana dilim Türkçe dışında bildiğim diller ileri seviyede İngilizce, pizza siparişi verecek kadar İtalyanca ve derdimi anlatacak kadar Almanca. Hangi dilleri bilmek isterdim? Kesinlikle Fransızca bilmek isterdim ve Arapça.
İzlemeyi en çok sevdiğin film?
Bin defa izlesem de asla sıkılmayacağım yabancı filmlerin isimlerini ekranda şurada şurada görebilirsiniz. Türkçe olarak da aklıma ilk gelen Hababam Sınıfı. Hatta içerisinde Adile Naşit ve Münir Özkul'un olduğu tüm filmler.
Bir kızın veya oğlun olsaydı ismini ne koymak isterdin? Bunu çok merak ediyorum.
Tabii ki babasına da bağlı ama kız olursa Masal, Burçak ya da İnci, erkek olursa Ali veya Cemil gibi eski isimler.
Görkem, sana yılın sorusunu soruyorum. Issız odaya düşsen yanına alacağın üç tane makyaj eşyası nedir?
Ada ıssız bir ada. Benden başka kimse yok. Büyük ihtimalle yanında kamera veya cep telefonu da yok. Dolayısıyla makyaj yapmama gerek yok. O yüzden ben seçimimi güneş kremi, güneş sonrası kremi ve şampuandan yana kullanıyorum.
Sorum en çok gitmeyi istediğin ülke hangisi ve neden? Yanıtlarsan çok sevinirim, seni çok seviyorum.
Görmek istediğim çok fazla yeni yer yok aslında. Bin defa daha Roma'ya gitsem, İtalya'ya gitsem asla sıkılmam. İlla yeni bir yer söylemem gerekiyorsa Tayland ve Azerbaycan olabilir.
Eğer İngilizce öğretmeni olmasaydın ne olmak isterdin?
Kesinlikle ve kesinlikle eczacı.
Merhaba. Ee, ben takipçilerini merak edip etmediğini merak ediyorum. Kimin seni takip ettiğini hani biliyor musun, böyle seni en çok takip eden, hani gerçek...
Instagram, blog ve YouTube'da bana yorum yazan herkesi, neredeyse herkesi isim olarak tanıyorum. Ama sima anımsama konusunda birazcık sıkıntım var.
Saçma sapan bir şey sorabilirsin dediğin için söylüyorum. Biz ailecek seni çok seviyoruz. Sen de bizi seviyor musun?
Video çekmeye başlamadan önce uzun bir dönem sizin gibi yalnızca izleyiciydim ve insanların takipçilerine sizi seviyorum demelerini inanılmaz yapmacık bulurdum. Çünkü bir insan bir insanı nasıl tanımadan sevebilir diye düşünürdüm. Fakat şimdi anlıyorum ve inanıyorum ki ben sizi gerçekten çok seviyorum. Çünkü şu anda buradaysam, bu sandalyede, bu kameranın karşısında oturuyorsam tamamen sizin sayenizde. Benim videolarımı beğendiğiniz, beğenmediğiniz, yorumlarınız, takibiniz beni her koşulda, çektiğim her videoda, yazdığım her yazıda, paylaştığım her fotoğrafta desteklediğiniz için ben buradayım. O yüzden sizin hakkınızı asla ödeyemem. Seni ve aileni, hepinizi, beni izleyen, bir kere de olsa kanalıma uğrayıp bana destek vermiş olan herkesi canı gönülden çok ama çok seviyorum. İlk hediyem blog yazılarımda ve videolarımda öve öve bitiremediğim Golden Rose fırça. İkincisi de şu anda da tırnaklarımda görebileceğiniz, hayatımın ojesi diyebileceğim yaklaşık beş altı senedir tırnaklarımdan ve oje koleksiyonundan eksik olmayan Essie Fiji. Kazanmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmanız ve bu videonun altına çok beğendiğiniz bir mekanı yazmanız. Bu bir kafe olabilir, Türkiye'nin en uç köşesindeki ufak bir restoran olabilir. Hatta evinizin salonu bile olabilir. Sadece nerede oturmaktan ya da nerede bulunmaktan keyif aldığınızı merak ediyorum. Belki tavsiyeleriniz sayesinde ben de yeni bir mekan keşfederim bu arada. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Snapchat soru cevap videolarının ve bu tarz ufak hediyelerin devamı gelecek. Eğer gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.